Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere mantarlı tavuk sote tarifi ile geldim. Mantarlı tavuk sotesi için üç yüz gram tavuk göğsü, altı yüz gram mantar, çarliston biber, kapya biber, soğan, domates, sarımsak, pul biber, tuz ve sıvı yağ ile tarifimize başlayalım. İlk öncelikle tavamıza sıvı yağ ilave edip ardından biberleri ve kuru soğanı ilave ediyoruz. Biberlerimiz iyice haşlandıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edip iyice karıştırıyoruz. üç yüz gram tavuk göğsünü de ilave edip pişmesini bekliyoruz. Daha sonrasında mantarları ilave edip iyice karıştırıyoruz. Bir su bardağı su ilave edip ardından baharatlarımızı, sarımsağımızı ilave ediyoruz. on beş dakika kaynadıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Ardından doğradığımız domatesleri koyup iyice pişmesini bekliyoruz. Yemeğimiz pişmiş durumda. Ocağı kapatıp servis edebilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.